Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen altı hiper şarjı sıralayacağız. Videomuzu beğenirseniz eğer beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Eyvallah kardeşlerim. Yani bunları yapmadıysanız da canınız sağ olsun ya. Videomuza geçelim. Arkadaşlar altıncı numaraya e, Otis'i koydum. Otis'in normal süperi böyle sersemletiyor. Ama normal olmuyor süperinde. Bir dakika göstereceğim. Bu vuruyor. Normal süper atınca yani vuramıyor, kaçabiliyor. Bunu yapınca bir buçuk saniyeliğine sersemliyor. Ben açıkçası çok sevmedim. Gerek yok yani. Onun için altıncı numaraya koydum. Hem de biraz geç olan bir süper galiba. Öyle görüyorum. Ee, işte altı numarayla başlayalım. Arkadaşlar beşinci numaraya Penny'yi koydum. Şöyle atınca büyük bir şey çıkıyor ve e, ikili atış ediyor. Gördüğünüz gibi normali bir tane atıyor. Ama hiperle iki tane atıyor. Bunu beşe koydum. Açıkçası aslında çabuk dolan bir süper. Pardon, hypercharge. Aslında e, böyle alanlarda kullanışlı. Tamam, güzel. Aynen güzel. Güzel. Şimdi diğer hypercharge'ımıza geçelim. Arkadaşlar dördüncüye Stu'yu koydum. Ee, normal süperi bir tane atıyor. Ee, ama bunu atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Neredeyse on tane süper atabiliyorsunuz. on tane süper demek bana bu bir şey hatırlattı. Size de hatırlattı değil mi? Mutasyonlar be. Aga be. Neyse diğer hiper şarjımıza geçelim. Arkadaşlar üçüncüye raf koymak istedim. Rafınki böyle. Bunu atıyor. Ağlıyor bir tane. Yani nasıl söylesem size. Hiper kasayım ben tekrardan. Hmm, çabuk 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 kas.
Bunu atıyorsunuz. Sonra sonra bir tane daha atıyorsunuz. Şunu aldık da ya bir dakika, olmadı şimdi. Çünkü yani böyle olmuyor. Hiperiniz yenileniyor diyelim. Yeniden geliyor diyelim. Çabuk bir hiper basalım. Atalım şuraya. Bak şunu aldık da bir tane daha hiper geliyor. Attık. Hiperimizin bitmesini bekleyelim. Aldık da bir tane daha hiper geliyor. Sınırsız hiper kasabilirsiniz bu sayede. Yani iyi oynayan bir playersanız da daha çok bir süper kasabilirsiniz. Hadi sonuncumuza geçelim. Pro ama yani ben yanlışlıkla söylemişim. altı taneymiş diye beş taneymiş. Hadi diğer hiperşarja geçelim. Arkadaşlar ikinci sırada Darryl'ınki var. Bu arada doğru söylemişim. altı taneymiş. Basınca böyle vuruyor yani. Bu böyle düşmanları değilse, özellikle V T ile oynuyorsanız düşmanlar deyince birkaç tane daha süper oluşturur. O yüzden ikinci e, yani sıraya koydum. Hadi birinci yani sürpriz bir hypercharge'a geçelim. Hadi let's go. Arkadaşlar birinci sırada ise sekiz byte'ın hypercharge'ı var. Bunu yani atınca hem yani tareti hem vuruyor hem de güçlendiriyor. Bakın. Ama normal taret sadece burada duruyor yani. Şuraya atayım görün. De hoşuma gitti. Çabuk gelen bir hypercharge. Güzel. Aynen. Sevdim bu hypercharge'ı. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.